Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Birkaç önceki videomda bildiğiniz gibi yazlıkları sizlerle birlikte çıkartmıştık ama ütülememiştik. Bugün nihayetinde onları ütülemeye kendimi hazır hissediyorum. Yazlıkları birlikte ütüleyeceğiz. Eşimin gömlekleri falan da var. Onları da ütüleyeceğiz. Sonrasında da sizlere çok pratik bir tarifim var. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Ütümü boş odada yapacağım. Sesim yankı yapabilir, o yüzden kusura bakmayın. Buraya kurutmalığımı koydum. Zaten öncelikle elbiselerimi ütüleyeceğim. Burada bayağı elbise var zaten, görüyorsunuz. Onları ütüleyip buraya asacağım. Sonrasında da hepsi bitince de dolaba yerleştireceğiz. Şöyle yeşil bir elbisem var. Öncelik olarak bundan başlayacağız. Ben yazın elbise giymeyi çok seviyorum. Yani pantolon, tişört, gömlek ya da normal bluz kombinindense bana daha güzel, böyle daha böyle efil efil geliyor. Bu arada kuşak ütülemeyi hiç sevmiyorum. Hiçbir elbisemde yani kesinlikle nefret ederim kuşak ütülemekten. Zaten kuşağı açması bir mesele yani. Kırışmasın diye arkama astım artık çünkü buraya büyük geldi, yani uzun geldi. Şimdi burada dursun. Hepsi birikince götüreceğim zaten asmaya. Bu elbisemi de çok seviyorum. Şöyle önü kısa arkası uzun bir model. Çok da böyle güzel bir kumaşı var.
Şöyle kırmızı bir elbisem var. Bunu Addax'tan almıştım. Çok güzel bir elbise. Kumaşı olsun, deseni olsun. Yani yazın da giymekten çok fazla <laughs> keyif aldığım, çok sevdiğim bir elbisem. Bu arada bu elbisenin kendinden kuşağı da var. O açıdan da çok kullanışlı. Kuşağını ben genelde arkadan bağlayarak kullanıyorum. Yani isterseniz bu tarzda bir elbiseniz varsa ön kısımdan bağlayarak da kullanabilirsiniz ama arkadan daha şık duruyor bence. Bunun biraz boyunu kestirmeyi düşünüyorum aslında. Çok uzun, yani aslında seviyor gibiyim de sevmiyor gibiyim de değişik düşünceler içerisindeyim şimdilik. Bunu zaten iki dakikada hemen ütüledik. Çok yormadı bizi. Burada yine yazlık şöyle bir elbisem var. Bunu da çok seviyorum. Yine pek fazla belli olmuyor belinin büzgüsünden ama modeli şu şekilde. Ee, kuşakları da böyle. Önüne de ben kendim çıt çıt diktirmiştim açık olduğu için. Burada da şöyle penye bir elbisem var. Tek tarafı yırtmaçlı. Bunun da şöyle ince kendinden bir kuşağı var yine. Şimdi burada giyince çok güzel olan şu bel kısmının kuşağı var. Şöyle ince düşünün belini. Bir puantiyeli elbisem var. Bunu çok seviyorum. Instagram'dan bir siteden almıştım bunu. Ve gerçekten de çok hızlı gelmişti. Çok güzel yani kumaşı falan her şeyi çok güzel. Tam böyle biraz şey gibi, yeni gelin elbisesi gibi tam yani.
Burası daha fazla elbise almayacak. O yüzden ütülediklerimi yerleştirip hemen geleceğim. Şimdi burada şöyle bir tulumum var. Bunu da çok severek giyiyorum. Yine diğerleri gibi efil efil bu da. Bunu ütüleyeceğiz. Şimdi elbiseleri bitirdiğimize göre buraya yığdım artık bluzları, gömlekleri falan da. Bunları da ütüleyeceğiz. Sonra zaten ütü işimiz bitecek.
Nihayetinde benimkiler bitti. Eşimin gömleklerine geçtim.
Sonunda ütümüzü bitirdik. Bu odadan artık çıkmak istiyorum. Kapısını kapattım nihayetinde. Şimdi mutfağa geçeceğiz. Pratik tarifimizi yapmaya. O zaman hiç vakit kaybetmeden ona da başlayalım. Şimdi öncelikle yine malzemelerimi göstermek istedim. Burada süt mısırımız var. Yeşil biberimiz var. Kapya biberimiz, kaşar peyniri, sosis, sucuk, ketçap ve tabii ki milföyümüz var. Bugün milföyle pratik pizza yapacağız. O zaman hemen başlayalım. Şimdi milföyleri zaten öncesinde çıkartmıştım buzluktan, erimişler. Bunları bu şekilde keseceğim ve pişirme kağıdı yerleştirdiğim tepsimin üzerine dizmeye başlayacağım. Dizdikten sonra da içlerini birlikte yerleştireceğiz. Şimdi üzerlerine önce ketçap dökeceğim. Bu ketçapları bu şekilde yayacağım. Yani şöyle söyleyeyim, bunu ben daha öncesinde bir kez daha yapmıştım. Tadı kesinlikle çok güzel oluyor ve aşırı pratik zaten gördüğünüz gibi. Sizin yapmanız gereken tek şey sadece malzemeleri hazırlamak. Başka hiçbir şey gerekmiyor. Bu muhtemelen iki tepsi olacak. Çünkü tepsiye sığmadı zaten diğerleri. Şimdi malzemeleri yerleştirebiliriz. Buna zeytin de koyuyorlar ama ben pizzada pek fazla zeytin sevmiyorum.
Pizzada zeytin sevmiyorsun da ne bileyim.
<laughs> Şimdi gördüğünüz gibi minik pizzalarımız hazır. Bunları fırının fişini taktık. Fırın ısındıktan sonra hemen fırına atacağız. Size pişmiş halini de göstereceğim. O zaman piştikten sonra görüşürüz. Minik pizzalarımızın son hali de bu şekilde oldu. Şöyle yakından göstereyim. Yani çok güzel görünüyor. Gayet de pratik oldu. Deneyeceklere de şimdiden afiyet olsun. Bugünlük de böyle bir video oldu. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.